Scottish Fold kedileri, ilk defa bin dokuz yüz altmış bir yılında, İskoçya'da, William Ross isimli bir çiftçi tarafından, fark edilir. Susie isimli bu kedi, genetik bozukluğa sahip olduğu için, kıvrık kulaklarıyla meydana gelir. Kedinin, genetik bozukluğunun kendisine vermiş olduğu sevimlilikten dolayı, Birleşik Krallığı için bilerek üretilmeye, British Shorthair kedileri ile, çiftleştirilerek genetik mutasyonu korunmuştur. Bu şekilde, üretilmeye başlayan Scottish Fold kediler, çok sevimli bir görüntüye sahiptirler, ancak genetik bozukluklarının getirmiş olduğu hastalıklardan dolayı, neredeyse hayatlarının çok büyük bir kısmında, acı çekerler. Günümüzde, Birleşik Krallık ve Fransa'da, bu kedilerin üretimi yasaklanmış, A B D'de ise, yalnızca British Shorthair kedileri ile çiftleşmesi dahilinde, üretimi serbesttir. Türkiye'de ise, bu kedilerin ne üretimi ne de satışı hakkında, hiçbir kural yoktur. Benim, Scottish Fold kedim var ve çok sağlıklı diye düşünenler de vardır, ancak bu kedilerin üretiminin, çiftleşmesinin, onlara zarar verdiği, bir gerçektir. Dolayısıyla, bu kedi türlerinin üretmek veya çiftleştirerek üremelerinin devamını sağlamak, onlara daha fazla acı ve zarardan başka bir şey getirmeyecektir. Bu yüzden de, Scottish Fold kedilerin, iyilikleri için, onları satın almamalıyız. Scottish Fold kediler, hem uysal olmalı, hem de sevimli görüntüleri ve uysallıkları ile, tercih edilen bir tür olsa da, genetikleriyle oynandığı için, sağlık açısından, çok fazla sıkıntı çekerler. Scottish Fold kedilerin, yassı kulakları, aslında bir genetik rahatsızlıktır. Kırık, yassı kulakları, her ne kadar bu kedi türünün belirleyici bir özelliği haline gelse de, aslında bu bir genetik bozukluktur ve bu kedi türünün genetik bozukluğundan kaynaklı olarak, yüzde yüz hastalıklı doğduğu belirtilir. Yüzlerindeki, belirsiz ve şaşkın ifade, acı çektikleri için, oluşan bir durumdur. Kulaklarının kıvrık olması, sevimli gelse de, bu aslında genetik rahatsızlıklarını belirten, ilk özelliktir. Genetiğiyle oynanan bir kedi olduğu için, birçok eklem ağrısı çekerler ve dolayısıyla, neredeyse çoğu zaman acı çekerler. Osteokondrodisplazi, isimli bir eklem rahatsızlığına sahiptirler. Scottish Fold kediler, belli bir yaştan sonra, osteokondrodisplazi ismi verilen, eklem kireçlenmesi sorunu ile, karşı karşıya kalırlar. Aslında, eklem kireçlenmesi, yani osteokondrodisplazi için, bazı kaynaklarda belli bir yaştan sonra denilse de, bu hastalık Scottish Fold kedilerde, erken yaşlardan itibaren başlar ve özellikle de, el ve ayak bileklerinde etki gösterir.
Eklem kireçlenmesi, bu kedilerin en büyük sıkıntılarından bir tanesidir ve vücutlarında da etki gösterir. Kısa vücut hatları, topal bir yürüyüş, garip görünen ve sert, ağır bir kuyruk, eklem kireçlenmesinin, kedi üzerindeki belirtileri arasındadır. Güzel görünmesi uğruna, bu kadar acı çeken kediler, genellikle yaşamları boyunca acı çekerler ve tedavi yöntemleri ile uğraşmak zorunda kalırlar. Scottish Fold kedilerin, sakin ve uysal olma nedeni, ağrılarıdır. Birçok kaynakta sessiz, sakin, uysal oldukları belirtilen ve genellikle yatan, fazla hareket etmeyen bu kedilerin, yatma nedenleri, eklem ağrılarıdır. Eklem ağrısı çektikleri için, çoğu zaman, hareket edecek halleri dahi kalmaz. Scottish Fold kedilerin, çektikleri eklem ağrılarının, bir tedavisi yoktur. Kimi insanlar, bu kedilerin iyileşmesi için, onları British Short, İngiliz kedileri ile çiftleştirse de, bu bir tedavi olmaz. Kişiler, kedileri tedavi etmek için bunu yapsa da, aslında onlara, daha fazla zarar verir. Yani bazı zamanlar, kediler daha az hastalığa sahip olarak doğsa da, bu bir çözüm değildir. Örneğin, bir patide, iki tane iki tane pati yastığı olması da, buna örnek olabilir. Eklem ağrıları dışında, göz akıntısı sıkıntısı da yaşarlar. Pembe göz olarak da bilinen, konjonktivit, kedilerin gözlerinin etrafında bulunan, pembe renkli kısmın iltihap kaparak, göz akıntısına neden olur. Bu durum, kedilerin gözlerinin şişip, kırmızı olması, iltihaplı göz akıntısı ve ışık olan yerlerde duramamasına neden olabilir. Konjonktivitin devam etmesi halinde, ishal, nefes darlığı ve yüksek ateş meydana gelebilir. Üst solunum yolu enfeksiyonu sonucunda da, pek çok sıkıntı çekerler. Kediler, genellikle göz akıntısı yaşadıkları zaman, rengi beyaz olur ve göz akıntıları, nefes solunumun enfeksiyon kapmasına da neden olabilir. Aynı zamanda, korneaları da iltihap kapabilir ve bu durumda bulanık görme, gözlerin aşırı kızarması gibi sorunlara yol açabilir. Kuru göz problemi yaşamaları sonucunda, görme yetilerini kaybedebilirler. Kedilerde, gözyaşının akmaması, gözyaşı eksikliği gibi problemler sonucunda, gözleri kıpkırmızı olur ve eğer bu hastalık görmezden gelinirse, kediler kör kalabilirler. Sarı bir akıntı rengine sahip olan bu problem, fark edildiği anda, müdahale edilmesi gereken bir sorundur. Scottish Fold kedilerde, burun tıkanıklığı, sıkça rastlanılan bir problemdir. Hapşırma, iştah kaybı, nefes almada zorluk, burun akıntısı, yüzde pençe izleri gibi sorunlar, burun tıkanıklığının belirtileri arasındadır. Bu problem, kedinin yaşam kalitesini oldukça düşürür ve nefes alma, yemek yeme, su içme gibi sıradan olayları bile oldukça zorlaştırır.